Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün günlerden mantı günü arkadaşlar. Vallahi işimizi kolaylaştıran pratik lezzetleri de pratik ürünleri de seviyoruz, deniyoruz sizler için. Ee, acaba tembel gelin mantısı mı desek ki bunun adına bilemiyorum yani. Gerçekten çok çok işimizi kolaylaştırıyor. Hemen pratikte oluveriyor arkadaşlar. Bunun öncesinde sıkı takipçilerimiz bilirler. Yuvarlak kasnakta yapmıştım. E, hatta tam buğday unundan yaptım, milföyden yaptım. Yine renklisini de yapmıştım. Şimdi bu şekilde de bir e, üçgen kalıbı deneyelim istedik arkadaşlar. Hizmette sınır yoktur. Devam gül diyerek yola devam ediyoruz bakalım. Siz değerli arkadaşlar, dostlar ediniyor olmamız onur edici oluyor. Şimdi bu kasnağımızı güzelce yıkayıp kuruladıktan sonra unluyoruz. Öncesinde şu şekilde de göstereyim arkadaşlar. iki yüz on üç adet göz bulunur diyor. Yani bir yapışta iki yüz on üç tane mantınız hazır olmuş oluyor. Ee, şöyle e, hamurunuzun yapışmaması için kalıbın üzerine az miktarda unlayın diyor. Tek kat hamuru kalıbınızın üzerine seriniz. Sonrasında ilk kat hamuru serdikten sonra hazırlamış olduğunuz mantı içini kalıpta bulunan gözlere yerleştirip üzerini tekrar hamur ile kapatınız. E, dördüncü aşamada arkadaşlar daha sonra merdane veya oklava ile kalıbın üzerinden geçirin ve kenardaki hamurları temizleyin diyor. Merdane öncesi hamuru unlamanız e, yapışmayı engeller diyor arkadaşlar. Beşinci aşamada ters çevirip kalıbı esneterek mantı kalıptan dökülmesini sağlayabilirsiniz diyor. Hadi başlayalım. İç malzememizi hazırlayalım. Bunun için arkadaşlar yüz elli, iki yüz, iki yüz elli gram artık siz ne kadar yapacaksanız ona göre artırıp azaltabilirsiniz ölçüleri. Kıymamız olacak. Şöyle bir adet soğanımız olacak. Soğanı da içine rendeleyeceğiz arkadaşlar. Sonrasında bir adet bu şekilde arkadaşlar bir diş sarımsak rendeliyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu atıyoruz. Bir tatlı kaşığı kimyon. Bir tatlı kaşığı karabiber. Bir tatlı kaşığı da kırmızı pul biber ekliyoruz arkadaşlar. Siz tabi baharatları farklılaştırabilirsiniz. Sevdiğiniz baharatlara göre çeşitlendirebilirsiniz. Bunu böyle bir güzel karıştırıyoruz.
Karıştırdıktan sonra bunu bir kenara alıyoruz. Ve tezgahımızı şöyle unluyoruz arkadaşlar, yapışmaması için. Milföylerimizi koyuyoruz. Bu şekilde milföylerimiz çözüldükten sonra şöyle birleştirelim hatta arkadaşlar. Bunu da üzerine biraz unluyoruz yapışmaması için. Sonrasında başlıyoruz oklavamızla açmaya. Şöyle yapıştırdığımızda daha da kolay olacak bizim için arkadaşlar. Kasnağımızın boyu kadar açıyoruz. Şimdi arkadaşlar açtıktan sonra şöyle kasnağımızı ölçüyoruz ve boyuna kadar gelmiş durumda. Biraz da elimizle esnetebiliriz. Şimdi kasnağımızı unluyoruz ki daha güzel olsun, yapışmasın diye arkadaşlar. Sonrasında açtığımız hamuru bunun üzerine güzelce yayıyoruz. Buraları birleştirin arkadaşlar. Zaten bastırdığımız zaman hepsi e, yapışacaktır. Buraları da ellerimizle, zaten milföy esnek bir hamur. Fazla gelen yerlerini de şöyle arkadaşlar kesiyoruz. Bunları tabii ki atmıyoruz, değerlendiriyoruz arkadaşlar. Şimdi iç malzememizden bu şekilde deliklerine, kasnağın deliklerine gelecek şekilde tek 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 koyuyoruz.
Kasnağın bütün gözlerini bu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar iç harçla. Bütün gözenekleri doldurduktan sonra yine üzerini açtığımız milföyle kaplıyoruz. Yine bunun da fazla gelen yerlerini kesiyoruz. Ve arkadaşlar oklava yardımıyla üzerinden bu şekilde iyice pekişsin diye, güzelce kalıptan çıksın diye geçiyoruz. Zaten görüyorsunuz izleri çıkıyor. Böyle görüyorsunuz, izi çıkana kadar oklavayla, merdaneyle artık sizde ne varsa pekiştirene kadar üzerinden geçiyoruz. Bu kenarlarını alıyoruz.
Kasnağımızı ters çevirdiğimizde şu şekilde arkadaşlar görüyorsunuz. Hepsi böyle oldu. Sonrasında böyle biraz gevşetiyoruz. Şu şekilde üçgen mantılarımız çıkmış oluyor arkadaşlar. Ellerimiz unlu unlu ama yani yapacak bir şey yok, doğal. Bu şekilde gevşeterek hepsini çıkartıyoruz arkadaşlar. Şöyle hatta üçgenleri de göstereyim hepsini. Mis gibi bir mantımız olacak inşallah. Hepsi bittikten sonra şimdi bunu fırının tepsimize alıyoruz.
Hepsini bu şekilde fırın tepsimize güzelce yerleştirdikten sonra iki yüz derece fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Milföy mantımız fırında pişerken bir taraftan da sarımsaklı yoğurdunu yapalım. Şöyle bir kaseye yoğurdumuzu alıyoruz. Siz tabi bol yoğurtlu sarımsaklı seviyorsanız arttırıp azaltabilirsiniz dediğim gibi. Artık evdeki aile bireyleri sayınız ne kadarsa. Sarımsağımızı da rendeliyoruz. Siz iki diş de katabilirsiniz arkadaşlar. Biz çok sarımsaklı e, sevmediğimiz için daha acı oluyor sanki. O yüzden bir diş sarımsak yeter diye düşünüyorum. Bu şekilde karıştırıyoruz. Sosu için de bir tenceremize siz sıvı yağ da katabilirsiniz. Ben mini kuzucuk için, oğlum için şöyle bir yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. Ocağımızın altını açıyorum. Bir yemek kaşığı da domates salçamızı koyuyoruz. Yağ ile beraber arkadaşlar salçamızı kavuruyoruz güzelce. Fırından milföy mantılarımız çıktı arkadaşlar. Vallahi şöyle hatta tutayım yakından da bakın. Mis gibi de nar gibi de kızardı. Ortalığı da güzel bir koku aldı arkadaşlar. Oo, çok da sıcak vallahi. Şimdi bunu bir servis tabağımıza alalım.
Üzerini de yapmış olduğumuz sarımsaklı yoğurdu gezdiriyoruz. Üzerini de salçalı sosumuzdan gezdiriyoruz. Biraz da üzerine kuru naneden katalım. Artık oğlum da alıştığı için minik kuzucuk, anne bunun süslemesi nerede diyor. Ona da artık böyle alıştılar vallahi benim sunumlarıma, süslemelere. Ceviz olsaydı daha iyiydi ama evde fındık vardı. Bari şöyle çiçek şeklinde yapayım da gönlü olsun onun da. İşte arkadaşlar mantımızın son hali budur. Çiçekli çiçekli böyle süslü süslü nefis mi nefis bir mantı oldu. Elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar imkanlar dahilinde anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım sizlere de fikir olmuştur, hoşunuza gitmiştir. Her gün yayındayız. Evimizde, mutfağımızda yaptığımız tarifler, sunumlar yanı sıra pratik lezzetler denemeyi de seviyoruz arkadaşlar. Siz değerli arkadaşlar, dostlar ediniyor olmamız da tabii ki ayrı bir gurur kaynağı, gurur verici oluyor. Onur ediyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. Beğenen, yorum yapan, vaktini harcayan herkesten razı olsun arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.